Arkadaşlar merhabalar. Diyarbakır tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Umarım iyi program geçiririz. Kan, Mevlüt Kandilinizi kutlarım. İyi pazarlarda dilerim. Gene bütçelerimizi aşmadan oyunlara iştirak etmenizi özellikle de isterim kendi adıma. At yarışı keyif almaya bakın. Kesinlikle bütçelerinizi aşmayın. Dek gelirse tutar. Dek gelmediği sürece ne yaparsanız yapın olmaz. Bu işler böyle gidiyor bakalım. Birinci koşu altı koşulu program var. Yedili plase koymamalarının sebebini de söyleyeyim. Altı koşulu, yedi koşulu programlar koyarlardı normalde. Mevzu bahis değil diyerekten yola çıkan T J K bugün altı programa yine her zaman olduğu gibi çok programlı bir yarış koyarak mevzunun aslında bahis olduğunu, buraya da plase ayağı koymayarak, yedi koşu koymayarak plaseden zarar ettiği için bizi engellediklerini de belirtmek isterim. Plaselerden para kazanamıyorlar. Yani o istedikleri ciro ödedikleri paraya karşılık gelmiyor. Genelde bu şekilde altı programlı yarışlar koyuyorlar bildikleri için de. Geçelim birinci koşu. dört nolu Safkan Hilvanlıoğlu bende favori koşar. Kalite handikap puanı sadece e, biraz yukarıda kaldığı için favori. Hani tek olma ihtimali e, var. Erkek at, uygun kilo, uygun şart e, kazanır da. Yazılması gereken bir safkan. İhtimali var ama risklidir, ilk ayaktır. E, diğer atlarda kendi aralarında e, görebildiğim şanslı koşar durumda oldukları. Bunlar bir iki. Bu yarışın sürprizini ganyanlı gelecek atları da dokuz ve altı nolu safkanlar olarak tespit, tespit edebildim. Dişi atlar mesafe kısa, yarış handikap üç, sekiz, biraz geri planda kalsalar da beş, yedi, on gibi, yani ilk ayak olması sebebiyle de e, sürpriz çıkma ihtimalinin olmasıyla da e, yazılabileceğini söyleyebilirim. Tercih sebebi yapmanızı da öneririm. dört, bir, iki rakipleri, ben de çıkan bu. dokuz altıda buranın e, sürpriz yapacak ganyanlı atları. Yani hep tercih, tercihen yazılması gereken atlar. Yani birbirlerinden çok fazla farklı değiller. Aralarında üç dört boy oynuyor. O vaziyette gördüm. İkinci koşu handikap on üç, handikap üç. Maiden'ın bir üstü grubu. Zayıf bir grup. Bu da biraz sıkıntılı bir yarış. Ancak beş nolu safkanın bu handikap yarışta kilo veren safkanların az olması, kilo veren safkanların da performansının kötü olmasıyla e, haliyle çok şanslı koşar duruma geliyor mesafeye rağmen. Son yarışını kazandığı için.
beş Süreyya Hanım kazanabilir, riskli bir tek olabilir. beş nolu safkan. Son yarışını kazanan on iki, gene dokuz. Hani formda olduklarını, bakım aldıklarını gösterir bu iki atta. beşin rakibi olur. beşte son yarışını kazanmıştı. Diğer atlar tamamen tercih sebebi sürpriz önereceğim safkanlar. Birisi bir, yedi ve on nolu safkanlar. Çok at yazan arkadaşlara hani ganyanlı gelebilir diyebileceğim safkanlar olarak gördüm. Tercihen yazılabilir. Varsa tuttuğunuz diğer atlar yarış handikap yarışı. Yani e, seviye çok altta. İşte son yarışlarını kazanan üç attan biri tekrarlayıp performansını tekrar kazanmaması için bence bir sebep yok. Hani yeterli de olabilir az atla geçmek isteyen arkadaşlara. Bu üç atın içerisinde de beş nolu safkana bende biraz daha ağırlık var. E, favori olarak tabii. Umarım yanıltmaz, iyi bir yarış çıkartır. Üçüncü koşu handikap on beş, handikap üç, mesafe uzun, iki dişi safkan etkilenir düşüncesindeyim. Bir ağır kilo, bunlar hep apranti indirimli atlar. Bu şartlar altında koşar durumda e, ikincilik gelmiş. E, dört nolu Tangos A G F çıkmış. Dezavantajı dört gün arayla koşturuyorlar. E, şanslı koşar duruma geliyor haliyle. Tangos kazanabilir. Hani tek olabilecek bir safkan aslında. Uygun kilosu ile. Rakibi Kral Akın beş nolu safkan çıktı. Bu da e, uygun kilo ile start alıyor. Bu da son yarışını kazanan Kaneko. Şimdi e, Diyarbakır gibi bu bölgelerde son yarışları başarılı olan safkanlara biraz daha meyil ediyoruz ki hazırlanmış, bakım görmüş atlar olarak e, görüyorum ya da biliyorum. İkisinin dışına çıkmasını da beklemiyorum. Birlikte de bitirebilirler. Dördünde e, ciddi rakip olacaksa bence beş olur. Varsa diğer atlardan tuttuğunuzu eklemeyi size bırakırım. dörde A G F ağırlığı binerse de beşin yolu açılır. O zaman da bu kazanır. Necmi Altın, yani iz, dün İzmir'de yaptıkları A G F Maiden'daki e, A G F'nin ikinci kalması gibi bir olaya giderlerse ben beşin yerine geçeceği düşüncesindeyim. Dördüncü koşu şartlı üç mücadele sekiz burada son yarışını kazanan iyi bir safkan, uygun grup, kazan gene kazanır da Ünlü Prens. Bu da hani tek olabilir derim. Ancak bir at var burada gördüğüm Manilya dört nolu safkan. Ee, bu safkan da elli altı kilo, para kazanamadığı için kazancı düşük. O yüzden uygun kiloda hazırladılarsa, biraz bakım yaptılarsa, bu yarışı hedefledilerse grubun en kaliteli atı kazanır. dört kazanır.
dört eksik koşar ise sekizi yani zorlayacak bir at, dokuz, o da start problemi var sanırım. altmış üç kilo, ona rağmen sekizi dokuz zorlayabilir. dört geçer hazırsa dokuz bir ihtimal rakibi olur sekizin. A G F gene sekiz, doğru sekiz. Haklı A G F. Onun dışındaki atlarda hani e, ya da e, sekiz kayba koşarsa o zaman diyeyim e, çok acayip bir sonuçta çıkartabilir bu grup. Bu da art niyet göstermiş olurlar. sekizin sahibi ilgilileri, jokeyi, bu da istemediğimiz şey olur. Normali bu. Geçerse dört geçer. Yani sürprizi de yapabilirse altmış üç kilosuna rağmen Kaysbert olduğu için dokuz Bakırköy yapabilir. Diğer atlardan inanın beklemiyorum kendi adıma. Varsa tuttuğunuz tabii ki ekleyebilirsiniz. Sonuçta at yarışı. Beşinci koşu şartlı iki. Şartlı iki maiden seviyesine inmiş yüksek handikaplı atların kaydedildiği bir grup. sekiz doksan bir handikapı, iki doksan altı handikap. Yani emekliye ayrılmış atların yarıştırıldığı bir grup olmuş burası. Yazık derim. sekiz iki yukarıda da vardı yaşlı bir atımız. Hani bir şey, yani dört yüz elli dört gün sonra sekiz nolu safkanı tekrar yarışa koymaları enteresan. Grubun iyi atları, kaliteli atları. Geri dönüş yaparsa tabii ki kazanır sekiz ama burada koşar durumda atlara gitmek zorundayım. Grubun en ağır kilolu atı aslında o yanlış yerde kayıtlı ama koşar durumda olduğu için burada üç Lombardi, ben de favori çıkıyor. Kuponlarınızı ekleyin arkadaşlar. Bu geri planda kalmış sürpriz yapacaktır. üç kuponlarınızda olsun. yedi ve on iki buranın diğer ben de favori çıkan safkanları, üçün rakipleri olur. üç iyi bir performans sergilerse bu grupta kazanırdı. bir, beş, sekiz, iki bunlar tamamen tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Yani mutlak yazın diye de söylemem. üç at, üç, yedi, on iki ben de ön planda, diğer atlar e, tercih sebebi. Altıncı koşu şartlı üç dişi. Bu da zor. Yani biraz e, bu şartları mecburiyetten de koyuyorlar. Bütün atlar girsin diye Diyarbakır'daki e, para dağıtacaklar. E, belli tür, belli atlara tabii. E, kayda giren atlar iyi durumda olmasalar da enseye basacak olsalar da ilgileri getirip kaydettirebiliyorlar. Rahatlıkla yukarıda doksan handikaplı atların girdiği gibi. Buraya da her türlü at girer. Yüksek handikaplı at girmemiş. Ancak e, A G F alan düşük handikaplı iki safkan var. Bunlardan da on nolu safkan. Kaysbert Dezavantajı dış start çekmesi, oradan start almak, almak istemesi ilgililerinin. Koşarsa kazanır da bende. on nolu safkan kuponlarınızda olsun derim. Favorim e, bu şartlı yarışta bir üçüncülük gelmiş. Son üçüncülüğü bu atı ben de favoriye çıkarttı. on bir gene bu at e, onun rakibi olur. Diğer atlar Kaysbert üç, sekiz, e, kazancı yüksek safkan bir. Bunlar da e, şanslı koşar durumda olan diğer safkanlar görebildiklerim. Varsa tuttuğunuz diğer atların yazımını size bırakırım. Bu şarttan da güzel sürpriz çıkar normalde. Yani olmadık atlarda kazanıyorlar. Görünmedik atlar. yedi gibi mesela hani çok geri planda kalmış on üç gibi atların dahi yarış kazandığını biliyorum. O yüzden e, bütçeniz oranında at yazmanızı öneririm. Yani direkt atımda on on Diapirim çıktı. Tekrarlarsa bu üçüncülüğü gibi bu koşuya düzgün start alıp grupta kalırsa ben de kazanır da çıkıyor. Umarım yanıltmaz. Diyarbakır'da böyleydi arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.